Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tanıtım videosu ile birlikte sizlerleyim arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone 12 mini tanıtacağım arkadaşlar. Bir haftadır bu telefonu kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere kullanıcı deneyimlerimi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu telefonun en çok hoşuma giden özelliği kameraları tabii ki de. Kameraları gerçekten profesyonel bir kameranın yapacağı işlemleri çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Minik olması arkadaşlar daha rahat elde, tek elle kullanım imkanı veriyor. Bakın benim parmaklarım o kadar da küçük sayılmaz arkadaşlar ve her tarafına erişebiliyorum rahatlıkla tek elle. Tek elle kullanım konusunda çok büyük bir rahatlık sunuyor arkadaşlar. Ve bir diğer özellik de arkadaşlar ekranı bugüne kadarki en iyi çözünürlüğe sahip bir telefon olma özelliğine sahip arkadaşlar. Bakın ekranı cidden çok güzel ve çok iyi bir parlaklık seviyesi sunuyor arkadaşlar. Bu en parlak seviyesi de değil üstelik. Bakın parlaklık seviyesi şu anda bu düzeyde olmasına rağmen çok ciddi bir şekilde yüksek bir parlaklık sunuyor arkadaşlar. En yüksek parlaklıkta çok çok göze hitap ediyor arkadaşlar. Bu telefon arkadaşlar 5.4 cc OLED ekrana sahip arkadaşlar. OLED ekran cidden göze çok iyi bir şekilde hitap ediyor. Gözü kesinlikle yormuyor arkadaşlar. Ve çok iyi bir çözünürlük sunuyor. 30 dakika boyunca 6 metre derinlikte suya dayanıklılık sunuyor bu telefon arkadaşlar. Masanın üzerinde dik bir şekilde durabiliyor olması çok hoş arkadaşlar. Bu da telefonun yüzeyinin, kenarlarının geniş bir şekilde yapılmış olmasından dolayı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altında jack girişi yok arkadaşlar. Ses girişlerini görüyorsunuz şu anda. Size daha da yakından göstereyim. Hoparlör girişleri, evet. Altında arkadaşlar iki tane hoparlör çıkış noktası var. Ve bu hoparlörler cidden çok iyi bir şekilde işlem görüyor. Müzik açtığınız zaman arkadaşlar hem bu hoparlör çalışıyor hem de buradaki hoparlör çalışıyor arkadaşlar ve iki taraftan ses veriyor ve çok güzel ses veriyor arkadaşlar. A4 Bionic çipe sahip arkadaşlar. Bir önceki nesil iPhone 11 Pro Max A13 işlemciye sahip. Bu A14 Bionic işlemciye sahip arkadaşlar. Bionic bir çipe sahip. Ve bu çip gerçekten devasa bir şekilde hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı derecede hızlı. Çok hızlı bir çip var arkadaşlar. Dokunmatiği çok iyi şekilde işlevini görüyor. Telefon çok hızlı hareket ediyor. Gördüğünüz gibi aşırı derecede hızlı arkadaşlar. 12 megapiksel kameralardan bahsedecek olursak 12 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip bir kamera. 120 derece geniş açı var bu kamerada. Bir de f1.6 diyafram genişliğine sahip bir kamera var arkadaşlar. Arkadaki kameralar bunlar. Ön tarafına geldiğimizde yine 12 megapiksel güzel bir kamera karşılıyor bizi.
Ve bu telefonda gece modunda ultra geniş açıyı bize sunuyor arkadaşlar. Bir önceki nesil iPhone 11 maalesef gece modunda bize geniş açıyı sunamıyor arkadaşlar. En iyi şekilde 60 kare 4K video oynatabiliyor. Hem önde hem arkada 60 kare 4K video kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok iyi bir seçenek arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki 4K video çekiyor musun? Ben arkadaşlar 4K video çekmiyorum. Ama 4K video çekebilen bir telefon 60 kere 180p HD videoları daha güzel çektiğine inanıyorum. Eğer bir telefon 8K çekiyorsa bilin ki o HD 1080p HD videoyu daha iyi çekiyor demektir. Bu böyledir arkadaşlar. Önde de aynı şekilde 60 kare 4K video çekebiliyor arkadaşlar. 60 kare 1080p bizim işimizi fazlasıyla görüyor. 4K videoyu neden çekemiyoruz? Neden çekmeyi tercih etmiyorum olmasına rağmen? Bunu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar 4K video çektiğiniz zaman bunu yüklerken size çok hızlı bir internet gerekiyor. Ve maalesef günümüz teknolojisinde bu çok hızlı internet maalesef bulamıyoruz arkadaşlar. Bize 5G lazım mı? Lazım. İşte bu telefonda 5G özelliği de var. Ama 5G biliyorsunuz ki dünyanın her yerine henüz kurulmadı. 5G teknolojisi ileri bir teknoloji ve bu telefon şu anda ileri teknolojiye hazır konumda. 5 sene boyunca bizim işimizi fazlasıyla göreceğine inanıyorum. Ve bu nedenle bu telefonu tercih ettim. HD 60 kere 1080p videolar çok güzel bir performans sunuyor bence. Ve yeterli bir performans. 60 kare 4K video artık bu işin ileri seviyesi olmuş oluyor. Ha ileride 5G'ye geçtiğimiz zaman bu tip videoları da YouTube'a yükleyecek miyiz? Tabii ki de yükleyeceğiz. Bizim için daha iyi olur. Ha bu hızlı internete geçtiğimiz zaman bu yüksek yer kaplayan videoları da atarız. Bu telefon arkadaşlar benim kullanmış olduğum telefon 64 GB'a sahip arkadaşlar. 64 GB'lık bir saklama alanı benim için yeterli. Neden yeterli diyecek? Saklama alanının kaç GB olduğunun bence bir önemi yok. Neden yok diyorum. Bundan hemen bahsedeyim. 250 GB da olsa, 256 GB da olsa telefonunuz maalesef ki 4K video çektiğiniz zaman bu 256 GB bile size yetmeyecek. Dolayısıyla telefonunuzda bu videoları saklayamayacaksınız. Peki nerede saklayacağız bu videoları? Bilgisayarımıza atacağız. Veyahut da internette bunları yükleyerek saklayacağız. Başka bir alternatifimiz yok bu konuda. Telefon içinde saklamaya kalktığımız zaman maalesef 256 GB da bize 4K videolar için yeterli olmayacaktır. O yüzden de saklama alanının bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. O yüzden en düşük saklama alanına sahip, yani 64 GB'ın yeterli olduğunu düşündüm. Yani onun bir öneminin olmadığını düşündüm. 64 GB da yeterli bizim için. Yetiyor mu? Yetiyor. Çünkü videoları Ve fotoğrafları siliyoruz zaten. Siliyoruz, yükleyip internetteki saklama alanlarına yükleyip siliyoruz. Siz de saklama alanını mecburen kullanacaksınız. Ayrıca internetten saklama alanı kullanacaksınız. Bu tip telefonları aldığınız zaman kullanmanız gerekiyor. Yoksa uzun vadede 256 GB da size yetersiz bir saklama alanı olarak gelecektir. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizi bu telefonla çekmiş olduğum fotoğraflarla ve videolarla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.